Sizce Beşiktaş önündeki üç maçtan kaç puan toplar? Beşiktaş Gençlerbirliği.
üç puan oradan alırız ya. İçeride maç zaten o atmosferin şeyle üç puan oradan alırız ya ben. Sergen Yalçın bir de fark abi. Bu nedir ya?
Konyaspor Beşiktaş deplasman.
Abi onu da yeneriz ya. Büyük ihtimalle iki bir o maçtan da al o maçtan da üç puan alırız yine. Ben ona inanıyorum.
Son olarak Kasımpaşa Beşiktaş deplasman.
Ee, deplasmandan da alırız ya. Ben öyle umuyorum.
Beşiktaş Gençlerbirliği.
Bence üç puan alırlar ya.
Konyaspor Beşiktaş deplasman.
Bence kazanırlar, evet, yine üç puan alırlar. Ben öyle düşünüyorum.
Son olarak Kasımpaşa Beşiktaş deplasman.
Beşiktaş kazanabilir ya.
Beşiktaş Gençlerbirliği evinde.
Tabii ki kazanırız.
Konyaspor Beşiktaş deplasman.
üç puandan başkası bize olmaz. Her şey üç puan.
Son olarak Kasımpaşa Beşiktaş deplasman.
Kasımpaşa bizim içeride sayılır. Beşiktaş'ın dibinde tabii ki üç puanımız bizimdir.
Toplamda dokuz puanla Beşiktaş yenilmez diyorsun.
Şampiyonluk için mecbur dokuz puan.